Hepinize merhaba. Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Amatör ya da profesyonel bu işlerle uğraşanların, avometre ile çalışanların başlarına devamlı gelmekte olan bir sorunu sizlere, sorunun çözümünü sizlerle paylaşacağım. Problarımız bu şekilde kırılmakta, kopmakta. Devamlı işte oynarken, çalışırken bu şekilde oynamalar neticesinde kırılmalar meydana geliyor. Bu kırılmaların çözümü aslında basit. Kimi zaman uğraşıyoruz, kimi zaman uğraşmıyoruz. Yapmayı bilmeyen arkadaşlar yenisini almakta karar kılıyor. Bunun yenisini almanıza gerek yok arkadaşlar. Bunun çözümü aslında çok basit. Problarımızın ucu birbirinden ayrılmakta. Şu şekilde. Bunu kabloyu buradan geçirerek buraya kaynak yaparak sorunu çözebiliriz. Probların uçlarını birbirine denk getirerek şu şekilde lehim yaptığımız zaman yeterli ölçümü yapacaktır. Şimdi bunun bana göre en püf noktası işlem bittikten sonra şurasından bir bant yardımıyla dışarıya çıkmasını önlemek. Bunu bu şekilde geçirdiğimizde Bir şey yardımıyla itekleyeyim. Artık ölçümü sağlayabilecek kıvama geldi. Herhangi bir şey ölçelim şimdi. Gördünüz mü? Yeterli ölçümü alabiliyoruz. Gördünüz mü? Çözüm bu kadar basit arkadaşlar.